Bakalım onlar bize neler söylemişler. Vatandaşlarımız film hakkında ne gibi yorumlar yapmışlar. Hep birlikte izleyelim. Merhaba, siz tanıyabilir miyiz?
Adım Hülya Özdemir.
Filmi nasıl buldunuz?
Çok güzel, harika, bayıldık.
Yani yılın en iyi komedi filmi.
Çok güzel, evet, aynen öyle.
Duygusallık da vardı biraz.
Her şey vardı, yıkıldık gülmekten.
Peki izlemeyenlere ne, te- ne tavsiye edersiniz?
Hemen gelsinler.
Gel.
Hemen, hemen, hiç beklemesinler.
Nereden katılıyorsun?
Ee, biz Duisburg'dan geliyoruz. Evet.
Yani izlemeyenler filmi mutlaka izlesinler diyorsun.
Mutlaka, mutlaka. Gerçekten çok çok güzel. Çok.
Ben çok güzel buldum. Kızlarım da buradalar. Onlar da çok güzel buldu.
Beğendiniz.
Çok beğendim. Çok çok güzeldi. Yani bu sıkıntılı dönemlerde bize birazcık ilaç gibi geldi diyebilirim. Teşekkür edelim bu organize için. Çok çok teşekkür ederiz.
Gerçekten e, böyle güzel olacağını düşünmüyordu. Gelin ummuyordunuz. Ummuyordum gerçekten yani. E, Seyret, seyrettikçe yani gitgide film güzelleşti yani, harika.
Ateşe baca lazım, kitaba hoca lazım, bana bir koca lazım, o da bu gece lazım. Ateşe baca lazım, kitaba hoca lazım, bana bir koca lazım, o da bu gece lazım. Anlatsın da roman olsun, hediyesi zaman olsun. Yalnız beni sevdiğini söylesin de yalan olsun. Ah, yanakların kiraz çilek, düşlerim pembe bulutlar. Açıyorum çiçek miçek, eteklerim mor salkım.
Yapma, dokunma, kim dokunduysa sana ona git. Nerede unuttuysan beni orada kal. Ezdirmem kendimi sana. Yaptım çünkü aşık oldum deme, konuşma.
Hasretini çekmişlere, tazeyken dul kalmışlara, alı gülü solmuşlara, ver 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 ver. Gökte uçan kuşlara, kurumuş kocamışlara, boynu bükük kalmışlara, ver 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 ver. Hey Tanrım bana üç tane, üç tane, üç de yetmez beş tane, beş tane, beş tane, beş de yetmez yedi tane. Ver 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 ver, ver Allah'ım ver.
Pencereden bir taş geldi, pencereden bir taş geldi. Ben sandım ki Mamuş geldi, ben sandım ki Mamuş geldi. Uyan Mamuş, Mamuş uyan. Uyan Mamuş, Mamuş uyan. Başımıza ne iş geldi? Başımıza ne iş geldi?